Kafa göz girişiyoruz, anlaştık mı?
Abi ne diyorsun ya?
Ya lafın gelişi diyor. Lafın gelişi falan söylemiyorum. Onlar da öyle oynayacak. Kaybetmeyeceğim bu maçı. Kaybetmeyeceğiz. Hadi.
Bak beyler, takım olarak oynuyoruz ve Aksel'in ebesini gösteriyoruz, hadi.
Hazır mıyız?
Ne sandın lan?
İyi. Diyorum ki Zeynep'in numarasını versen de ben arasam akşama plan yapmasa.
Ben de şimdi senin bir...
Hadi siz gidin ısının. Bak, şişt, bilerek yapıyor, tamam mı? Kalma orada. Konsantre ol. kırk birde biter.
kırk bir. Tamamdır.
Skorboard'u kim tutuyor?
Onu hallettim, Sedat var. Sedat!
Sedat hadi!
Hadi oğlum hadi. Hadi. İtirazı olan?
Sence? Ali.
Buyur abi.
Sen bu Sedat Dingil'in yanında duracaksın, tamam mı?
Eyvallah. Tamam o zaman. Hadi.
Sedat.
Hadi.
Skorboard nasıl tutulur biliyorsun değil mi?
E yani steps nedir, nasıl yapılır hepsini biliyorum.
Tamam. Telefonum çantamın cebinde. Alırsın.
Hey Aksel Bey!
Senin ne işin var lan burada?
Koşuya çıktım abi.
Babamın haberi var mı?
E yani tabii ki.
Ha, iyi aferin.
Maç mı yapıyorsunuz?
Acaba ne yapıyoruz Begüm? Bir bak şuralara.
Bir kere de düzgün cevap versen ölürsün değil mi?
Aynen öyle. Şimdi ikili ayağımın altına almayayım seni, hadi.
Aman iyi be.
Hadi.
Hadi abi. At. Ve işte bu.
iki sıfır.
İlk defa.
Hadi abi hadi hadi.
Gir gir gir.
Son durum on altı on iki. Akseller önde.
Devam et abi hadi.
Araba yaptın onu. Güzel.
Kerem.
Güzel.
Gel gel. Kerem.
Boş bırakma, dur.
Full.
Attırma.
Basket.
İşte böyle be.
Buna.
İşte böyle.
Hadi.
Hadi kazanırız.
Aksel bende.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Kız mısın lan sen? Bak. Hadi, hadi ne oluyoruz lan hadi.
Gel, gel, gel.
Hadi beyler.
İzlemeyin, izlemeyin, oynayalım hadi.
Devam abi, daha hızlı geçersin.
Siktir be hadi.
Geçirme, savunma yap ya.
Kerem.
Çok güzel. Senin o sayı senin.
Kamera çeneni sende.
Bu.
Sikeyim ya, ne yapıyoruz ha?
Gir içeriye şimdi aradan.
Yeme son.
Alın ya.
Çok güzel, çok güzel.
Öyle bir dünya yok.
İşte bu.
Ya bırakma, bırakma.
Hadi.
Mola, mola, mola.
Çok iyi, çok iyi. Oyun oynayın, oyun.
Gel, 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 gel.
Ne oluyoruz ya?
Konuşmamız lazım.
Ha?
Beyler bakın. Hiç yavaş oynamak yok, anlaşıldı mı? Adamları görüyorsunuz bize nasıl saldırıyorlar. Biz de saldıracağız. Biz de sert oynayacağız.
Bak arkadaşlar gerçekten girin. Girin, korkmayın. Kavga çıkarsa çıkacak. Döveceğiz. Bitti. Bu kadar. İzin vermiyoruz. Gelmiyorlar buraya. Hadi.
Zeynep'i nereye götürsem acaba? Dışarı mı çıkarsam, arabayla mı gezdirsem?
Göreceksin sen. Göreceksin. Kerem sert.
Devam, devam.
Yaptın onu.
İşte bu.
Var ya ağzını burnunu kırarım.
Hey! Hey! Düzgün lan! Ha? Almadınız lan dersinizi. Ne oldu, var mı? Adam olun, adam. Gel, gel, gel.
Öldüreceğim.
Gel, gel, gel. Ağlama, ağlama.
Hadi. Attırma, attırma. Çok güzel. Senin o sayı, senin.
Kaç oldu? Konuşsana dingil, kaç?
Beyler.
otuz dört yirmi altı, siz öndesiniz.
Ha. Güzel, güzel. Eziyoruz bunları beyler, hadi. Hadi.
Gel, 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 gel. Hadi abi, bizde bu sayı, bizde.
İşte bu.
Hadi ne oluyoruz ya? Kendinize gelin hadi be. Kaybediyoruz amına koyayım. Hadi.
Sakin.
Hızlı çık abi, hızlı çık hadi,
Sakin.
Bir daha itme, tamam mı?
hadi.
Anladın mı?
Güzel, güzel.
Oyununa bak.
Adam gibi oyna, adam gibi.
Oyununa bak lan sen.
otuz altı otuz iki, Akseller önde. Olay bu olay.
Konsantre, konsantre.
Yaklaş. Ozan'a kulvar bırakın orada.
Güzel. Yemeğe iki sayı. Hadi bakalım. Gel.
Çok güzel be, çok güzel.
Hey. Biz de o, aldın onu, aldın onu.
Hadi Mehmet. Mehmet. En arka. Arkanda.
Attırma, attırma.
Atamaz o, atamaz.
Götüne gitsin.
Hadi.
Beni mi çekiyorsun?
Senin var ya o kafatasını gömerim.
Ne oluyorsun? Ne oluyorsun?
Akseller iki sayı daha atarsa maç onların.
Aynen öyle, aynen öyle. Hadi abi son iki sayı, hadi hadi hadi. Hadi abi al.
Yazdım ulan bunu bir kere.
Yaz yaz amına kodumun orospu çocuğu.
Sensin lan amına kodumun çocuğu.
Bırak bırak. Dur. Mehmet gel lan. Gel gel gel.
Ne oluyor burada?
Gel gel gel.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Al arkadaşlarına defol git buradan. Derhal hemen.
Ben ne yaptım ya?
Bana bak, benim sinirimi zıplatma. Al arkadaşlarını çek git. Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Gerçekten yazıklar olsun size. Yani bu saatten sonra ağzınızla kuş tutsanız yaranamazsınız bana. Kimsiniz siz ya? Gören de sizi sporcu zanneder değil mi? Ya iki dakika aramıyorum, iki dakika arayıp sormuyorum. Şu halinize bak ya. Çeteler gibi sokaktasınız. Çete misiniz siz? Ne oluyor? Yazıklar olsun hakikaten. Senin başının altından çıkıyor değil mi bunlar? Sen ayarladın hepsini, sen getirdin buraya.
Ya nasıl olsa bana atacaksın suçu, o yüzden cezamı ver gideyim ben.
Vereceğim zaten, hiç merak etme.
Güzel, ver.
Hocam, Kerem'in hiçbir suçu yok. Benim yüzümden oldu.
Sen de mi çete oldun?
Şey, yani aramızda bir şeydi. Biraz büyüdü.
Ha bir de utanmadan itiraf ediyorsun yani, öyle mi? Güzel ya. Çok güzel gerçekten yani. Bunun bir bedeli olduğunun farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Aldım seni kaptanlıktan.
Hocam, hocam ne, ne yapıyorsun ya?
Kapa çeneni! Hayatta her yaptığınızın bir bedeli var.
Geri alacaksın. Siktir et ya. Şu an kızgın, siktir et. Gel. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi.
Bir bu eksikti. Bu da oldu, tam oldu şimdi.
Ya takma sen Cihan Hoca'yı. İki gün içinde sakinleşir, sen yine kaptan olursun.
Bence sana öyle geliyor. Abicim takım ayrı mesele, Aksel ayrı mesele ya.
Ya ne alaka şimdi? Maç yarım kaldı.
Yani?
Yani iddialık bir durum yok artık.
Yok da Aksel'i kesmez bu, biliyorsun değil mi? Yine binecek tepemize.
Ya üf, istediği kadar binsin, hiç umurumda değil. Yani sonuçta hiç kimse kazanmadı. O yüzden bu mesele burada biter. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.